iki bin yirmi beş yılının ilk yarısına geldik. iki bin on sekiz yılından bu yana süren on dokuz Mart darbesi sonrası ise milletin üzerine karabasan gibi çöken bir krizin içindeyiz. Hatırlayalım, geçmişte bu ülkede krizler yaşandığı yıllarla anılır. Ama bu sefer o iki bin on sekiz krizi bitmek bilmedi. Çünkü bizim zamanında itiraz ettiğimiz, önce çok destek verse de iki bin yirmi bir yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi revize edilmelidir diye Sayın Bahçeli'nin de yüz maddelik bir öneri paketini, sistemin revizyonuna yönelik herhalde on altı on sekiz madde ve toplamda yüz maddelik bir rejime yönelik revizyon paketini ittifak ortağıyla paylaştı. Her geçen gün Erdoğan için değil Erdoğan için yapılmış bir anayasanın nasıl her birimize dar geldiğini, kendisine tanınmış yetkilerin nasıl milletin felaketi olduğunu, iç politikada, dış politikada ama bilhassa ekonomide nasıl bir çöküş yaşadığımızı hep birlikte görüyoruz. Bayburt'a gittiğimde Bayburt'ta bir annem altın hesabı iyiydi niye bıraktın dedi. Aslında bırakmadık ama o kadar yakıcı gündemler ve o kadar farklı izah edilmesi gereken hususlar var. Belki birkaç hafta ara verdik. Annem altın hesabı iyidir şaşmaz şaşmaz dedi ve altın hesabını hatırlatmak istedi. Ben hem altın hesabını hem de onunla birlikte bu ülkenin ekonomisine ilişkin çok çarpıcı bazı değişimleri sizlerle bir kez daha günün bugüne uyarlayarak ifade etmeye çalışacağım. Birincisi, asgari ücret büyük bir sorun. Çünkü Türkiye'de asgari ücret olmuş temel ücret. Asgari ücret olmuş ortalama ücret. Almanya'da Alman sosyal demokratları, bizim yoldaşlar büyük bir mücadele veriyorlar. Asgari ücretin genel ücretler içindeki payı çok yüksek diye. Yüzde dokuz onlarda. Onlarda asgari ücret ilk yıl alınan kıdemle birlikte hızla uzaklaşılan bir ücret. Sadece ilk bir yıl alınıyor. Yüzde dokuzmuş, dert ediyorlar. Türkiye'de yüzde elli beş, yüzde altmışa yakın. iki bin yirmi birden beri bu veriyi çok yükseldiği için açıklamayıp maskeliyorlar.
Normalde birisine zam yapacaksanız nasıl yaparsınız? Maaşının üstüne enflasyonu koyarsınız ki son zamdan beri enflasyonun götürdüğünü telafi etmeniz lazım. Üstüne de bir refah payı koyarsınız. Yerinde mi sayacak? Ülke büyüyor diyorsun, ekonomi büyüyor diyorsun, büyüme var diyorsun. Ben büyüyeyim sen dur. Olmaz. Bir de refah payı. Refah payı vermiyorlar. Büyümeden pay vermiyorlar. Sade enflasyonu veriyorlardı ama o enflasyonun iki sorunu var. Biri TÜİK enflasyonu olması. Tayyip Erdoğan'ı üzmeyen istatistik kurumunun enflasyonu. Normalde enflasyon yüzde seksen, TÜİK onu yüzde otuz dokuz hesaplamayı başarıyor. Zaten burada bir yarı yarıya kayıp yaşanıyor. Bir de üstüne bu sene dediler ki hedef hedef enflasyon, gerçekleşen enflasyonu değil, hedeflenen enflasyonu vereceğiz. Bu sefer oradan da bir on beş puan daha insanların cebinden para çaldılar. Ve böylelikle en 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 makul hesaba göre otuz beş bin lira olması gereken, en düşük hesaba göre otuz bin lira olması gereken asgari ücrete yirmi iki bin lira verdiler. yirmi iki bin lira. Yani her asgari ücretlinin cebinden en az sekiz bin lirayı çaldılar. Üstüne de bu senenin enflasyonu yaşanıyor. AK Parti son seçildiğinde seçime niye gidiyorsun? Millete ülkeyi nasıl yöneteceğini söylüyorsun. O da sana oy veriyor. Son seçime gittiğinde seçimden önce şöyle söylüyordu Erdoğan. Enflasyon tek haneyi geçtiyse, yani yüzde dokuzun üstündeyse, çift haneliyse yılda dört kez asgari ücreti güncellemek lazım. Onu dediği sene ve bir önceki sene de iki kez güncellemişti. Temmuz zammı da vermişti. Yetmiyordu, azdı, enflasyon rakamı yanlıştı ama hiç olmazsa Temmuz'da bir ara zam geliyordu. Onu yeterli görmedi beyefendi. Mart'ta, Temmuz'da, Ekim'de, Aralık'ta yapalım dedi. Alkışı aldı. Oyu aldı. İlk turu kazanamadı. İlk tur, ikinci tur arası en çok konuştuğu konu bir bu, bir de mülakatın kaldırılmasıydı.
Seçimi kazandı. Takip eden sene, geçen sene bir lira bile asgari ücrete zam yapmadı. Şimdi yirmi iki bin yüz liralık asgari ücret TÜİK'in beş aylık enflasyon hesabına göre bile şu anda on dokuz bin liraya düştü. Alım gücü açısından. TÜİK'e göre. Bir ay daha var, on sekiz bin küsür liraya düşecek. Ve önümüzdeki altı ay daha bu maaşla geçinin diyorlar. Bunun kabul edilebilecek bir tarafı yok. Aynı şekilde emekliler on dört bin beş yüz lira gibi bir sefalet maaşıyla geçiniyorlar. Emekli maaşlarına TÜİK hesabına göre bir şey yaparlarsa eyvah ki eyvah on beş buçuk falan yapacaklar yıl sonuna kadar. Oysa ki oraya da mutlaka bir seyyanen zam yapılması gerekiyor. Biz bununla ilgili olarak hem sendikaları gezdik. Geçtiğimiz hafta zor bir haftaydı. Ara vermek durumunda kaldık. Ama hızla diğer konfederasyonları, esnaf birliklerini, tüketici birliklerini, emeklilerin yapılarını, ulaşabildiğimiz tüm yapıları da gezerek fikirlerini alıyoruz. Ve genel başkan yardımcılarımız, ilgili üç genel başkan yardımcımız doğru bir paket üzerinde çalışıyorlar ve kamuoyunun karşısına asgari ücrete karşı mutlaka ve mutlaka hem geçinilebilir bir asgari ücret, hem küçük esnafı çok koruyan, KOBİ'ye ciddi destek veren ve sanayiciye de artışı sanayiciyle paylaşan bir destekleme modeliyle birlikte karşılarına çıkacağız. Bunu önümüzdeki haftalar içinde mutlaka ifade edeceğiz. Ama öncelikle şunu göstereyim. Asgari ücret ne durumda? Bayburtlu teyzem altın hesabı şaşmaz deyince son halini getirdik. Asgari ücret iki bin iki yılında yedi tane çeyrek altın satın alıyordu. İnanmayan AK Partili çıksın, hesaplasın, bizi mahcup etsin. Ben Türkiye'nin her yerinde esnaf gezerken bir kuyumcu görünce alıyorum hesap makinesini önüme ya da esnafın önünde duruyor, biz söylüyoruz. iki bin ikide bakıyoruz altın kaç para, en asgari ücret kaç para. Zaten tık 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 hesaplıyorlar. Yedi çeyrek altın alıyor. AK Parti geldiğinde asgari ücretli.
Bu senenin başında dört çeyrek altına düşmüştü. Büyük kayıp. Şu anda üç çeyrek altına düştü asgari ücret. Yedi çeyrek altından üç çeyrek altına düştü. Kayıp eldekinden fazla. Yedinin dördünü kaybetmiş asgari ücretli, üçü duruyor. Bu tablo asgari ücretlinin. Emekli maaşı daha da berbat bir durumda. Emekli iki bin iki yılında sekiz çeyrek altın alıyormuş. En düşük emekli maaşı. Bu senenin ocağında üç çeyrek altına düşmüş. Şu anda iki çeyrek altın. Altı çeyrek altın kayıp. Sekiz çeyrek altın alabilen emekliden dörtte biri iki çeyrek altına düşen emekli. En arkada bir ablam oturuyor, elini kaldırdı. Hesabı yapınca elini böyle dizine vuruyor, vah vah diye bu abla. Bu şu ablamı alkışlayın. Nereden geliyorsun sen? Muş'tan. Nereden geliyorsunuz? Muş merkez. Eyvallah. Şimdi asgari ücretin yedi çeyrekten dört, üç çeyreğe düştüğü, emekli aylığının sekiz çeyrekten iki çeyreğe düştüğü durumda bakalım bu maaşla gidilen çarşıda, pazarda durum ne? Elma geçen sene yirmi beş lira, şimdi yüz lira. Şeftali kilosu elli lira, şimdi olmuş yüz seksen lira. Limon otuz liraymış, olmuş yüz yirmi lira. Doğru mu? Armut kilosu kırk liradan çıkmış yüz yirmi liraya. Erik altmış liradan üç yüz liraya çıkmış. Muz kilosu elli liradan yüz yirmi liraya çıkmış. Kiraz yetmiş liradan altı yüz liraya çıkmış. Kimsenin alabildiği bir şey değil. Benim rahmetli amcam Almanya'daydı. Geldi herhalde bin dokuz yüz seksenler, babama dedi ki, Telat birader, memleketin kıymetini bilin, Almanya'da karpuzu dilimle satıyorlar. Ben o zaman çok şaşırmıştım, çok üzülmüştüm. Bu Almanya nasıl memleket, karpuzu bile dilimle satıyorlar diye. Dün bizim arkadaşlar gittiler bir markete. Dünkü alışveriş saati, dakikası, fiyatı belli.
Markette olmaz yok. Bir elma alabilir miyim? Tabii. yirmi altı lira yirmi kuruş. Bir limon ver yirmi üç lira elli bir kuruş. Bir şeftali otuz sekiz lira. Bir armut otuz bir lira on dokuz kuruş. Bir avuç kiraz sekiz tane. sekiz tek kiraz. Allah rahmet eylesin. sekiz tek kiraz seksen lira. üç tek canerik yirmi bir lira altmış kuruş. Bir tane muz yirmi beş lira doksan bir kuruş. Bir kaseye sekiz kiraz, üç erik, bir şeftali, bir elma, bir limon, bir armut koydun mu iki yüz kırk altı lira. İşte hani diyor ya ben ekonomistim, ben bilirim ben. Bu memleketi bu hale sen getirdin Erdoğan, sen, başkası değil.